Bir varmış bir yokmuş. Etrafı ormanlarla çevrili bir köyde yaşayan küçük bir kız varmış. Annesi ona üzerinde kırmızı başlığı olan bir pelerin almış. Bu nedenle de herkes ona kırmızı başlıklı kız diyormuş. Bir gün annesi ormanın öbür tarafında yaşayan büyük annesine götürmek üzere bir yiyecek sepeti hazırlamış ve kızını çağırmış.
Kırmızı başlıklı kız, kırmızı başlıklı kız. Efendim anne. Büyük annen hala hasta. Hadi al bu sepeti, onun için yaptığım çörekleri götür. Ama sakın yolda yabancılarla asla konuşma. Tamam anne.
Kırmızı başlıklı kız yola çıkmış. Az gitmiş, uz gitmiş. Dere tepe düz gitmiş. Birden önüne bir cadı çıkmış.
Merhaba küçük kız, al bu elmaları da ye. Teşekkür ederim, sonra yerim.
Kırmızı başlıklı kız tanımadığı insanlardan bir şey alıp yememesi gerektiğini çok iyi biliyormuş. Bu sebeple kibarlık olsun diye elmayı almış ve sepetine koymuş. Yememiş tabii ki. Yoluna devam etmiş. Bir süre sonra çok tuhaf giyimli birini görmüş. Bu kişi ormanda yolunu kaybetmiş bir turistmiş.
Hi, hello little girl. Hello, how are you? I am fine, thank you. I am lost. Where am I? This here.
Turist kıza merhaba, ben kayboldum, burası neresi diye sormuş. Yardım istemiş. Ama kırmızı başlıklı kız baştan tembihli ya, annesi söylemiş ya yabancılarla konuşmayacaksın diye.
I'm sorry, but I please I can't go because I don't know you. Goodbye.
Diyerek oradan uzaklaşmış. Biraz daha gittikten sonra önüne bir beyaz atlı prens çıkmış. Prens öyle yakışıklı, öyle yakışıklıymış ki kırmızı başlıklı kız ona bir anda aşık olmuş. Fakat üzerindeki eski püskü giysilerden dolayı prens onu fark etmemiş bile, atıyla geçmiş gitmiş. Kırmızı başlıklı kız üzgün üzgün yoluna devam ederken yerdeki taşı görmemiş. Ayağı taşa takılıp düşmüş. İşte tam bu arada ayakkabısı çıkmış ve bir anda önüne mavi bir peri belirmiş.
Sen hiç üzülme kırmızı başlıklı kız. Sana bir sihir yapıyorum. Saat tam on ikiyi vurduğunda üstünde harika bir elbise olacak ve prens ormandan tekrar geçecek ve sana aşık olacak. Sen orada olmalısın. Sakın unutma, saat tam on ikiyi vurduğunda.
Çıktım. Teşekkür ederim.
Kırmızı başlıklı kız çok mutlu olmuş ve periye teşekkür etmiş. Yoluna devam ederken bu sefer önüne ormanda yaşayan hain kurt çıkmış. Kurt çok iyi niyetle arkadaşça kırmızı başlıklı kızın yanına yanaşmış ve sormuş.
Nereye gidiyorsun? Bizim kız. Büyük annem hasta. Şu tepenin altındaki kulübede yaşıyor. Ona yemek götürüyorum.
Kurdun karnı çok açmış. Tam kırmızı başlıklı kızın sepetine saldıracakken o sırada oradan geçen cesur iki avcı sürüne sürüne gelmiş ve kurdu kovalamaya başlamış. Ve kızı kurtarmış. Ve avcılar kırmızı başlıklı kıza demiş ki,
Sakın bir daha vahşi hayvanların yanına yaklaşmayın. Yoksa sana zarar verebilirler. Teşekkür ederim avcılar.
kırmızı başlıklı kız yardım için teşekkür etmiş ve yoluna devam etmiş. Ama bu arada hain kurt boş durmamış. Hızlıca koşup büyük annenin kulübesinin önüne gelmiş.
Tık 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 tık. Kim o? Benim kırmızı başlıklı kız. Girin.
Kurt içeri girince büyük anne imdat imdat diye hemen bağırarak dolabın içine saklanmış.
İmdat!
Bu arada kapısı kilitli kalmış dolabın ve nihayet kırmızı başlıklı kız büyük annesinin kulübesine gelmiş ve kapıyı çalmış. Ama içeriden hiç ses gelmiyormuş.
Tık. Aa, herhalde evde kimse yok.
Bu sefer kırmızı başlıklı kız etrafına bakınmış. Ormanda birinden yardım isteyecekmiş.
Bana yardım edebilecek var mı biri orada? Oduncu Bey bakar mısınız?
O sırada orada daha önce parasızlık ve üvey annelerinin dırdırı yüzünden çocukları Hansel ve Gretel'i ormana bırakmış kötü kalpli baba oduncu ağaç kesiyormuş. Kırmızı başlıklı kızın yanına gelmiş ve sormuş.
Kırmızı başlıklı kız, kapıyı mı açamadı? Evet, yardım eder misin? Ederim tabii. İşte açıldı. Ormanda çocuklarımı kaybettim. Büyük anne, senin gözlerin neden bu kadar büyük? Seni daha iyi görmek için. Peki kulakların? Seni daha iyi duymak için. Ağzın da çok büyük. Anladım, sen ormandaki hain kurtsun. Evet, ve seni çiğnerim. Dur dur, beni İlk önce sepetteki elmaları ye. Oh neyse. Cadının verdiği elmalar tahmin ettiği gibi sihirliymiş. Hemen büyük annemi bulmalıyım. Büyük anne, büyük anne neredesin? Buradayım dolapta. Büyük anne.
Kırmızı başlıklı kız büyük annesine sarılır ve tam kurtulduk derken kurt uykusundan uyanır. Büyük anne ve kırmızı başlıklı kızı kovalamaya başlar. Onlar kaçar, kurt kovalar. Onlar koça- kaçar, kurt kovalar. Tam bu sırada sesleri duyan ormancılar ve avcılar içeriye girer. Kurdu tekrar ormana geri kovalarlar. İşte tam bu sırada birden saat on ikiyi vurmaya başlar.
Aman Allah'ım, hemen ormana çıkmalıyım.
Kırmızı başlıklı kız hemen ormana koşar ve o anda çok güzel bir prensese dönüşür. Masal bu ya, gerçekten de tam o sırada oradan beyaz atlı prens tekrar geçmektedir. Prensesi gören beyaz atlı prens bir anda ona aşık olur.
Böylece kalır. Ve öylece kalır. Yaşasın. Ve öylece kalır.
Kırmızı başlıklı güzel kız sevinçle prensine sarılır. Bu sırada
İlk defa ışık yaptım.
ormanda kaybolmuş Hansel ve Gretel de cadının elinden kurtulmuşlardır. Koşarak oduncu babalarını görürler ve yanına giderler.
Mahpusu yakaladı. Az kalsın bizi pişirip yiyecekti. Ama ormandaki hain kız onu yedi. Biz de o cadının altınlarını aldık kaçtık. Yaşasın, zengin olduk.
İşte böyle. Kıssadan hisse. İyilik yap, iyilik bul. İyiler her zaman kazanır ve kötüler cezalarını çeker. Gökten üç elma düşmüş. Ama siz siz olun çocuklar. Asla yabancılardan elma alıp yıkamadan da yemeyin.